Aslan bugün gerçekten de çok sinirli görünüyor. Al iç. Sana boğazın için karışım getirdim.
İçmek istemiyorum. İlaç aldım geçti. Sen git o karışımı amcana ver.
Bak, bana kızgın olduğunu biliyorum. Ama sana dediğim gibi sezgilerim bana o araziden kârdan çok zarar edeceğini söyledi Virendra. Seni o yüzden durdurdum.
Senin içgüdülerin yüzünden büyük zarar ettim. Biliyor musun? Ben o araziye fabrika yaptıracaktım. Bir sürü köylü o fabrikada çalışacaktı ama şimdi senin içgüdülerin yüzünden böyle bir şey olmayacak. İçgüdüymüş. Bana böyle sarılarak kendini affettiremezsin. Anladın mı?
Lütfen sessiz ol. Manas kapıda duruyor o yüzden. Eğer bizi yine kavga ederken görürse sonra yine ağlamaya başlayacak.
Bak, sırf sana sarıldım diye seni affettiğimi sanma.
Ben de sana sarılmaya çok meraklı değilim. Ayrıca yapmadığım bir hata için senden özür dilemeyeceğim. Seni çok büyük bir zarardan kurtardım. Göreceksin. Bir gün sezgilerimin doğru olduğunu sen de kabul edeceksin. Şimdi gidip çocukları tiyatro oyunlarına çalıştıracağım. Biliyorum. Daha önce kabul etmemiştin ama bir kere daha söyleyeceğim. Eğer onlara yardım edersen gerçekten mutlu olacaklar. Lütfen.
Bak, zaten çok gerginim. Git sen öğret. Hem zaten bugün ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu gördüm. Git oyunculuğu onlara sen öğret. Beni rahatsız etme.
Tabii ki öğreteceğim. Ama Cuhi ve Manas senin çocukların Virendra. Onları bu dünyaya sen getirdin değil mi? O yüzden bir fırsatını bulduğunda onları büyütmeme senin de yardım etmen gerek. Ve lütfen benim yüzümden o masum çocuklara kızma.
Cin çabuk ol yoksa zalim kral gelecek.
Hadi hadi.
Hu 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 hu. Ne diyecektim, ne diyecektim ya?
Emriniz nedir sahip?
Emriniz nedir sahip?
Cin hemen git ve Yasemin'imi buraya getir.
Tamam sahip.
Tamam sahip değil. Nasıl emrederseniz sahip diyeceksin.
Nasıl emrederseniz. Hu hu hu.
Yasemin.
Alaaddin.
Bay Zalim geldi.
Aa, Gergedan, bu oyunun kötü adamı Cabbar. Bay Zalim değil, unuttun mu?
Aa evet, unutmuşum.
Fil, şöyle yapalım mı? Eğer sen Yasemin'sen Bay Aslan da Cabbar rolünü oynayabilir.
Ee,
Baba lütfen Cabbar rolünü oynar mısın? Yoksa oyunumuza çalışamayacağız.
Evet baba, lütfen çalışmamıza yardım et.
baş başayken bana hayır demiştin. Ama çocukların önünde hayır diyemeyeceksin.
Lütfen, lütfen, lütfen baba.
Lütfen, lütfen, lütfen baba.
Lütfen çocukların kalbini kırma. En azından onlar için gel. Hem ayrıca sen bana kızgınsın, çocuklara değil. En azından onların hatırı için yapabilirsin.
Yaşasın baba.
Teşekkürler baba. Yaşasın.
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 Evet.
Baba, sen kötü adam Cabbar olacaksın.
Ne?
Ve fil, sen de Yasemin'sin. Ve tavşan, sen Aladdin'sin. Ve ben de tatlı cinim.
Baba, şöyle diyeceksin. Yasemin seni çok seviyorum ve seninle evlenmek istiyorum. Sen sadece benimsin.
Hadi baba.
Evet baba, senden sonra benim repliğim var. Lütfen repliğini söyle.
Seni çok seviyorum Yasemin ve seninle evlenmek istiyorum. Hey, siz neden gülüyorsunuz? Bana ne söylediyseniz onu söyledim.
Yapma baba, en azından ismi doğru söyleseydin. <laughs>
Hey, ben Yasemin demedim mi?
Yapma baba, elini tutup sevgiyle söylemen gerekiyor.
Elini ver. Seni çok seviyorum Yasemin ve seninle evlenmek istiyorum. Sen de?
Alaaddin.
Evet Yasemin.
Senin şu Cabbar Haryanice konuşuyor.
Ben gidiyorum.
Hayır dur bir dakika, bir dakika.
Siz neden gülüyorsunuz?
E, tamam. Şimdi şöyle yapalım. Ben önce başlayacağım.
Cabbar. Hadi şimdi çabuk Yasemin'in elini tut, oldu mu?
Oldu mu?
Cabbar, bırak beni Cabbar. Seni ukala, inatçı, acımasız. Cabbar bırak beni. Bıraksana.
Baba repliğini söyle hadi.
Repliğim neydi?
Aman baba, repliğin burada.
Bırak beni Cabbar.
Seni seviyorum Yasemin ve seninle evlenmek istiyorum.
Vay canına, evet evet planımız işe yaradı. Yaşasın, planımız işe yaradı.
Yaşasın, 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 yaşasın,
Planımız işe yaradı. Yaşasın, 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 yaşasın.
yaşasın, yaşasın.
Baksana Vrendra, o açık arttırma ne oldu?
Hiçbir şey olmadı dayı. Çok karlı bir arsayı şu aptal kız yüzünden kaçırdım.
Boş ver, üzülme. Demek ki kısmette yokmuş. Daha sonra başka bir arazi alırsın.
Dayı, orası çok iyi bir araziydi. Fiyatı altı ayda iki katına çıkacaktı. Hem önemli olan arazi değil ki dayı, itibarım. Zaten biliyorsun. Ne zaman bir yerde bir arazi beğensem, kendiliğinden benim ayağıma geliyor. Bu araziyi şu aptal kız yüzünden kaybettim. İtibarımı da öyle.
Boş ver.
Anceli hadi televizyonu aç. Bu akşam hangi program varmış görelim.
Bugün Revari'deki bir açık arttırmada on milyon rupilik çok büyük bir teklif veren Bay Chorasiya ile konuşacağız. Revari'de yaşayanlara ne demek istersiniz?
Bugün ilk defa Muhtar Virendra Pratap Singh bize karşı büyük bir yenilgi aldı. Bugün o araziyi satın alacak kadar parası yoktu. Önce açık artırmayı kazandık ve şimdi arazi bizim oldu.
Görüyor musun dayı? Çorasiya bana nasıl gülüyor. Bugün o gülüyor ama yarın bütün köy bana gülecek. Ve tüm bunlar şu aptal kız yüzünden oldu.
Kenara çekilin, kenara çekilin.
Yeni gelişmeler var.
Hadi, açın burayı hadi.
Polisler Bay Chorasiya'nın etrafını sardı ve kendisini tutukluyorlar. Şimdi onlara soracağız.
Kenara diyorum hadi.
Açık artırmayla satılan göl yanındaki arazi hükümete ait bir arazidir. Bu araziyi kimse ne satabilir ne de satın alabilir. O yüzden hem araziyi satanları hem de satın alanları gözaltına aldık. Kameralarınızı çekin, gidin.
Gördünüz mü? Virendra Pratap Singh'in çok şanslı olduğunu söyleyebiliriz. Yoksa polis tarafından tutuklanacaktı ve muhtar şimdi hapiste olacaktı.
Gördün mü Vrendra? Çok şanslısın. Çünkü karın yanındaydı. Yoksa onun yerine şimdi sen hapisteydin.
Tanrım sana çok çok şükür ve Purvi'ye de. Virendra'ma hiçbir şey olmadı.
Gördün mü Virendra? Sezgilerim güçlüdür demiştim. Sana o yüzden bana güvenmeye başlamalısın diyorum. Sezgilerim hiçbir zaman beni yanıltmaz.
Evet, tamam. İleride içgüdülerinden hiç şüphe etmeyeceğim.
Hadi şimdi yemeğini ye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.